Evet, P bloğu elementleri ve özelliklerine bakıyoruz. P bloğunda bulunan gruplar kimler? Onlarla başlayacağız. Periyodik sistemde en sağda bulunan son altı sütundaki elementlerin elektron dizilişi P ile sonlandığından dolayı P bloğunda yer alıyor. Bunların değerlik orbitalleri S ve P olacak. E, sırasıyla şurası üç A, şurası dört A, şurası beş A, şurası altı A, şurası yedi A, şurası sekiz A. E, bunlar e, blok olarak P bloğunda yer alacaklar. E, yarı metaller de var burada. Yarı metalleri ezberleyebilmek için bor, silisyum, germanyum, arsenik, e, antimon, tellür ve polonyum tekerlemesi var. üç A grubuna bakalım. Bor yarı metal, alüminyum, galyum, indiyum, talyum, niyonyum metal olacak. Bor hariç tümü metal. Bor yarı metal. Değerlik elektron sayıları üç. Bileşiklere genellikle metaller artı üç alacak. Alüminyum amfoter. E, grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe aktiflik artıyor. Borun kimyasal tepkimelere girme aktifliği az. Oksitlerin sudaki çözül, çözün, çözeltileri değişik özellik gösterecek. Mesela bor asidik, e, alüminyum ve galyum oksit amfoter, indiyum, talyum ikisi bazik özellik gösteriyor diyelim. dört A grubu karbon, silisyum, germanyum, kalay, kurşun. Karbon e, ametal, silisyum, germanyum yarı metal. Kalay, kurşun ise metal sınıfında yer alacak. Değerlik elektron sayıları dört, bileşiklerinde artı iki artı dört değerlik alacaklar. Metaller çoğunlukla. E, ametallerden e, karbon eksi dörtten artı dörde kadar değerlikleri alabiliyor. beş A grubu azot, fosfor, ametal, arsenik, antimon, e, yarı metal, bizmut ve moskovyum metal. E, burada e, bileşik değerlik elektron sayıları beş, artı üç ve artı beş değerlik alabiliyorlar. E, azot ve fosfor ise eksi üç ile artı beş arasındaki değerlikleri alabiliyor diyelim. altı A grubu oksijen, kükürt, selenyum, ametal, tellür, polonyum, yarı metal olacak. E, değerlik elektron sayıları altı, bileşiklerine genellikle eksi iki alacaklar. Kükürt eksi ikiden artı altıya kadar değerlikleri alabiliyor. Oksijen de flor ile e, yaptığı e, elementte sadece artı iki alıyor. Onun dışında eksi iki ve artı bir alıyor ve çoğunluğunda da eksi iki alacak. altı A grubunda bulunan oksijen ve kükürt maden filizlerinin birçoğunda bulunduklarından bu gruba pirinç yapan anlamında kalkojenler de denilebiliyor. Ametallerin de kolay ezberlenebilmesi için böyle bir tekerleme mevcut. yedi A grubuna bakalım. En aktif ametal grubu. Değerlik elektron sayıları yedi.
Grubun üyesi astatin radyoaktif olup tam olarak netleştirilmiyor e, özelliği. Grupta yukarıdan aşağı doğru aktiflik azalıyor. Flor en aktif ametal. E, halojenlerin elektronegatifleri ve elektron ilgisi çok fazla. Diatomik olarak doğada bulunuyorlar. Oda koşullarında katı sıvı gaz halinde bulunabiliyorlar. Flor, klor gaz halinde, brom sıvı, iyot da katı halde olacak. Grupta yukarıdan aşağı doğru indikçe erime kaynama noktaları artıyor. Bunun nedeni London kuvvetlerinin artması. Flor hariç, flor sadece eksi bir değerlik alacak. Bileşiklerin eksi birden artı yediye kadar değerlik alabiliyorlar. Hidrojenli bileşikleri de asidik özellik gösteriyor. Halojenler metaller ile iyonik, kendi aralarında da kovalent bağlı bileşik oluşturuyorlar. Elektrik akımını iletmezler ve bunlar zehirli olacaklar diyelim. sekiz A grubu elementleri helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon. Oganesson e, özelliği bilinmiyor. Bunlar asal gazlar veya soy gazlar deniliyor. Çünkü kimyasal tepkimeye girme aktiflikleri az. Değerlik elektron sayıları sekiz helyum hariç. Helyumun değerlik elektron sayısı iki. Küresel simetri özelliği gösteriyorlar. Oda koşullarında tümü gaz, erime kaynama noktaları çok düşük, monoatomik elementler. Kararlı elektron dizimi nedeniyle asal gazların genellikle kimyasal aktifliği ve bağ yapma özelliği yoktur. Ama zorlama koşullarda ksenonun özellikle bileşikleri elde edilmiştir diyelim. Oganesson metalik mi ametalik mi olduğu bilinmiyor. Radyoaktif olduklarından dolayı bunlar kısa sürede oluşturulan elementler laboratuvar koşullarında. Onun için tam reaksiyon kabiliyetleri e, incelenememiş. Orbitalleri tam dolu olduğu için elektron almaz. Özel şartlarda demin de söylediğim üzere kripton, ksenon, radon e, bileşikleri var. Asal gazların diğer bir özelliği atomlar arasında kuvvetlerin yok denecek kadar az. London kuvvetleri var aralarında, atomlarının arasında ama çok az olacak ve bu etkileşimin de az olması erime kaynama noktalarının düşük olması anlamına geliyor diyelim. kırk birinci soruya bakalım. A, S ve O halojenleri ne olduklarını bilmiyoruz. Hidrojenli bileşiklerinin e, asitik kuvvetleri A, S, O şeklindeymiş. Biz bunları e, yedi A grubunu şöyle e, şekilde gösterebiliriz. E, en asidik olanı en aşağıda O, e, S, A diyebiliriz. E, buna göre bu elementle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Onun hacmi en büyüktür, doğru. S'nin birinci iyonlaşma enerjisi A'dan küçüktür, doğru. Çünkü yukarıya doğru artıyor. Oda koşullarında S iki gaz O iki sıvı halde bulunabilir. Evet, e, bu gaz halde bulunabilir. Bu da sıvı halde bulunabilir. Aşağıya doğru artıyordu. Fiziksel hal e, yoğunlaşıyordu. S bileşiklerine sadece eksi bir değerli kalır. Ortadaki değil, e, A flor olabilirdi. Flor sadece eksi bir değerli kalıyor. Onun için bu yanlış oldu. Çekirdek yükleri yani proton sayıları arasındaki ilişki O büyük S büyük A. Evet, O S A en aşağıda O olduğundan dolayı bu da doğru olacak diyelim.
Soy gazlara ilişkin e, aşağıda verilen yargılardan hangisi doğrudur? Diatomik değiller. E, buna çarpı koyalım şöyle. Tek atomlular, monoatomikler. Kripton ve ksenon uygun koşullarda bileşik oluşturabilir. Doğru dedik buna bir önceki kısımda söyledik. Grupta yukarıdan aşağı inildikçe erime kaynama noktası artar. Niye artar? Bunu da söyleyelim. Aşağıya doğru inildikçe elektron sayısı artıyor. Elektron sayısının artması da London kuvvetlerinin artmasına neden oluyor. Böylelikle erime kaynama noktası artıyor. Elektron ilgileri yüksek değil. Yok zaten. Tamamının değerlik elektron sayısı iki değil. Helyumun e, değerlik elektron sayısının iki olduğunu söylemiştik.